Ve haftanın temsilcilerimiz adına kapanış maçında Fenerbahçe Panathinaikos deplasmanındaydı ve ne yazık ki mağlubiyetle ayrıldı temsilcimiz oradan. Ama sadece mağlubiyet değil, yani skorun Fenerbahçe aleyhinde bitmiş olması değil, aslında oynanan maçtaki enerjisizlik biraz bizi rahatsız etti. Yani Fenerbahçe'nin yine o maç arda arda maç kaybettiği dönemdeki temposuzluğu, enerjisizliği, belki de isteksizliği vardı dün akşam Panathinaikos karşısında da. O biraz rahatsız ediciydi. Şimdi tabii ki dönüp dolaşıp yine Bogdanovic'e dönüyoruz. Çünkü dün akşam Bogdanovic'in eksikliğinin hissedildiği bir maçtı diyebiliriz. Şimdi Yücel, katılacak mısın öncelikle? Yani bazı maçlar var ki Bogdanovic siz net bir performans ortaya koyup kazanıyor takım ve o zaman Bogdanovic eksikliğini çok fazla konuşmuyoruz. Ama bu maç taki eksiklikler tam böyle Bogdanovic'in aranacağı tarzda eksikliklerdi.
Aynı. İnan ilk cümlem olacaktı. Öyle bir güzel yaklaştın.
Öyle mi? Çaldın mı? <laughs>
Yok estağfurullah. Şimdi bir tane daha bir detay yapıp söyleyeceğim onu. Fenerbahçe geçen seneki o gücüne ulaşmak istiyorsa, çünkü kırılgan bir gücü var bu sene. İki kişiye çok ihtiyacı var. Şu anda oynamayan Bogdanovic, geçen seneyi mumla aratan Datome.
Datome.
O ikili olursa Fenerbahçe'nin gücüne güç katacağı artık çok net oldu. Öbür türlü Nunley istikrarlı değil. İsmail, bir soru sorayım örneğin. Kalinic'in ana oyuncu haline geldiği bir takım Kalinic'in büyük çıkışından mıdır?
Takımın düşüşündendir tabii ki yani.
Yoksa takımın düşüşünden midir?
İhtiyaçtan.
İhtiyaçtan. O zaman işte sıkıntı var. Bir an önce Datome'nin kendi oyununa kavuşması ve Bogdanovic'in de geriye gelmesi lazım. Birinci şey, benim bu maçtan çıkardığım birinci sonuç o oldu. Çünkü maç çok parametreyle konuşulabilecek bir maç değil. Birinci şey o. İkincisi, hiç senin dediğin gibi yani birinci periyotta Panathinaikos'un kazanacağı belliydi. Bu da aslında Fenerbahçe açısından keyifsiz bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde çok ilginç bir istatistik var Panathinaikos açısından. Panathinaikos'un 4 tane bir kere Nick Calathes muazzam oynadı. Müthiş oynadı yani.
Evet, Calathes hakikaten mükemmel.
Müthiş oynadı. 16 sayı, 8 rebound, 11 asist. Maçın da bütün direksiyonunu elinde tuttu.
Evet.
Şey iyi hazırlamış.
Pascual.
Pascual post-up'larını yıprattı o guardları. Sloukas'ı da yıprattı. Özellikle Dixon'ı çok yıprattı. Ama şu ilginç istatistik var. Nick Calathes 16 sayı, Nichols 14 sayı, Casey Rivers 10 sayı, Feldeine 10 sayı. 4 tane perimetre oyuncusu maçı motive etmiş. 4 tane dış oyuncu Fenerbahçe galibiyetinde Panathinaikos'un çok önemli görev almış.
Şimdi bu tablo baktığımızda <laughs> Fenerbahçe'de olmayan tablo, yani asıl görev oyuncularının çok fazla devreye giremediği tablo.
Evet.
Şimdi Galatasaray'ı konuşurken hep konuşuyoruz ya, yani dışarıdan o şeyi, enerjiyi yükseldiğinde bir şekilde hani çember altı işte play'sıyla, tay'sıyla destek veriyor diye. Fenerbahçe'de tam tersi. Fenerbahçe'de de pota altı sağlam olduğunda dış oyunculardan destek alıp kazanıyor. Yani doğru yorumluyor muyum bilmiyorum ama sizin Vesely, Udoh'unuz eğer ikisi de o gün verimsizse maçı kazanma ihtimaliniz bugüne kadar olmamış. En azından Udoh'un mesela sayı anlamında çok düşük kaldığı maçları genelde kazanamamış. Hatta galiba dün maçı anlatırken de söylediler. Galiba hiç kazanamamış çift tanelere çıkmadığında. Şimdi burada bakıyorsunuz zaten toplamda ikisi 13 top kullanmışlar ve ikisi de zaten çift tanelere çıkamıyorlar. Evet, uzunlarınızla övündüğümüz, hepimizin övündüğü bir takım bu kadar uzunlarından niye uzak kaldı bu maç?
Rakip takım önlem almış olabilir mi?
Evet, olabilir. Peki neden çözemedi?
Neden çözemediğine gelince tabii bir kere Obradovic'in Panathinaikos deplasmanları her zaman için daha farklı bir yapı diyelim.
Hı hı.
Hala orada bir galibiyet yok. Öte yandan Sloukas belki Olympiakos'ta olmanın verdiği o psikolojik yapıyla seyircinin de baskısı onu da Obradovic'in epey kenarda tutmasına kadar götürdü. Ve burada ayağa kalkman için dış oyuncuların ön planda olup sonra uzunların devreye girmesi gereken bir maçtı.
Hı hı.
Yani orada algıyı değiştirmek gerekiyordu ama Fenerbahçe'nin kurgusu hep Vesely Udoh'un pota altındaki üstünlüğü ve diğer sonra dış oyuncuların devreye girmesi. Şimdi Datome hücumda verim veremiyor ama Barcelona'nın onun üstüne yaptığı ataklar onu kenara getirdi.
Evet.
Yani Obradovic çaresiz kaldı ve Datome'yi kenara almak zorunda kaldı. Kalinic oyunu alarak. Çünkü savunmada çok aksıdı. Bobby Dixon herkes artık ne yapacağını biliyor. Ve o da yapmadığı işleri yapmaya başladı. O da nedir? 3 sayı çizgisinin gerisinden çok var olan bir oyuncu. Ama kimse ona artık o atışları attırmıyor. O da potaya giderek bir an önce çözüm bulmaya çalışıyor. Ama Panathinaikos gibi takım savunmasını yapıp pota altında çoğalan bir takımın orada o tip pozisyonlara izin vermeyeceğini hepimiz biliyoruz. Öte yandan pas aralarına da çok iyi giren bir yapısı var Panathinaikos'un ki Calathes'in 5 tane de top çalması var.
Zaten 12 top kaybı var Fenerbahçe'de. Hadi o belli aralıkta çok top kaybı yaptılar. Maçın başına çok top kaybı yaptılar ama 10 top çalma Panathinaikos'un yani.
Ya oradaki
10 top çalma iyi rakam.
sıkıntı Fenerbahçe'nin sayı pası. Fenerbahçe topu bölüştüğü zaman bunları yapan bir takım. 13 tane asistle bitirdiler.
Kötü.
Kötü tabii.
Çok kötü.
Yani orada Udoh ön plana çıkıyor mesela. Bu da aynı Anadolu Efes'teki Derrick Brown'un guardlardan daha fazla asist yapması gibi. Sloukas bir asistle çıktı dün.
Yani bu da Panathinaikos'un Fenerbahçe'nin alışık olduğu düzeni ne kadar çok bozduğunun bir göstergesi. Yani burada Fenerbahçe bu maçın özelinde çözüldü. Peki Fenerbahçe'de işler krize girdiği zaman takım halinde bir toparlama olmadığında takımı kim toparlayacak?
Obradovic.
Ama Obradovic'in toparlayabilmesi için de sahada oyuncuların kendi alışık oldukları performansları sergilemesi lazım. Bakıyorsun dünkü maça. Bobby Dixon yok. Datome yok. Nunnally atıyor ama takımdan ayrı bir skor atıyor.
Ama alışık olduğumuz performans değil zaten.
21 sayı.
Tabii. O zaman zaten işler kötü gidiyor o zaman yani.
Pozitif olsa bile. <laughs> Ya tam da senin Kalinic örneğinde verdiğin gibi yani.
Tabii.
Yani Udoh Vesely yok. Antic dün evet 7 tane rebound yaptı. Çok önemli bir katkı. Ama öbür türlü
O da normal değil. <laughs> O da normal
tabii o da baktığın zaman
Evet ya, onu söylemeye çalışıyorum.
değil.
Sloukas bir şeyler yapıyor ama takıma bireysel olarak bir hamle yapmıyor. Geçen sene biz ne diyorduk? Daha doğrusu ben onu kovalıyordum hep. Datome ile Bogdanovic 25 sayı attığı zaman Fenerbahçe maç kaybetmez diyordum ben. Ve hep öyle oluyordu. Hiçbir zaman da kaybetmediler. Ama bu sene o formül gitmiyor.
Zaten öbürü yok yani. Bir tanesi yok o formülün.
Datome de yok.
Formül bozuldu.
Yani acaba diyorum Datome'deki bu düşüş Bogdanovic'in olmamasıyla da mı orantılı?
Olabilir. Çünkü bir kişi önlem alıyorlar artık.
Olabilir tabii.
Öbür türlü iki kişi, iki silah var.
Evet. Çünkü mesela Datome'yi alıyor oyundan, Kalinic'i sokuyor.
Tabii.
Olmuyor, Kalinic'i çıkarıyor.
Kalinic önlem alınacak bir oyun.
Tekrar Datome'yi sokuyor falan.
Artı iki tane yaratıcı oyuncu varken ikisini aynı anda önlem almak kolay değildir.
Koç bayağı zorlandı dün yani.
Şimdi Kalinic'le Datome olduğu zaman aynı anda oyunda bir kişiyi yok ettim, öbürünü de yok edersin. Öyledir o iş. Ama iki tane yaratıcı oyuncuyu aynı anda yok edemezsin. İki tane önemli not söyleyeceğim izleyicilerimize. Şu bir gerçek oldu. Yeni format, Euroleague formatı takımları inanılmaz zorluyor. İnanılmaz zorluyor.
Zorluyor ama tabii çok zorluyor. Çok çok normal
Yani
Herkesin ne yaptığı ortada.
yani.
herkesin ne yaptığı ortada ve her hafta bir hareket, hele bu hafta iki maç inanılmaz zorluyor ve en ufak bir defekti hemen çok yukarı çıkartabiliyor. Defektin hacmini çok büyütebiliyor yeni sistem.
Evet.
İkincisi, ben ilk kez şahit oldum. İhsan Bayülgen'i NTV Spor'dan da tanıyorsunuz. Muhteşem bir yazıya sahipmiş. Ben inanamıyorum şimdi. Harika bir yazım varmış abi.
Ha.
Onun da özelliğini herkese duyurayım istedim.
Şeylik anlamında mı söylüyorsun? Ne denir?
Hayır.
Hattatlık anlamında mı?
Hattatlık anlamı. Bakar mısınız yazının güzelliğine?
Yazı karakterini güzel kullanıyor.
Yazı karakteri.
Ha.
Harika bir yazı karakteri varmış. Maalesef artık yeni neslin yavaş yavaş kaybetmeye başladığı bir özellik el yazısı.
El yazısı.
Ben de çok dikkat ederim öyle şeylere ama senin el yazısı işte yani
Ya biz de sosyal medyada yokuz işte. <laughs>
Ama da eline yazamazsın.
ama
İşte ondan dolayı yokum.
işte ondan dolayı ya ben
Ha.
Eski.
Saint Joseph mezunuyum. Ben kimya sınavında el yazısından dolayı, sunumun kötülüğünden dolayı not kırıldığını hatırlarım. Kimya sınavında zaten yani hani Fransız edebiyatını falan geçiyorum zaten. Onlar paramparça ederlerdi de ama harika bir yazım varmış abi.
Peki.
Peki maça dönersek şimdi Fenerbahçe Darüşşafaka maçı var. Clyburn Datome eşleşmesinde İbre kimden yana olur?
Bir daha söyle.
Bir dakika, bir dakika.
Climber.
Datome eşleşmesinde.
Şu anda mı?
Ha şimdi haftaya Fenerbahçe Darüşşafaka var.
Bence yani şu tabloda Clyburn'den yana olur.
Yani bu hafta yine Datome bir sınavdan geçecek.
Sınavdan geçecek, evet.
O zaman ne oluyor?
Ben bilemedim.
Fenerbahçe'nin şimdi David Blatt da lig maçında direkt Clyburn'u Datome'nin üstüne doğru.
Salacak.
Öyle oluyor zaten ama bu Fenerbahçe'nin artık çözüldüğü noktasında bunları halletmek gerekiyor.
<laughs>
Çünkü Obradovic burada bütünü sağlamakta bazen zorlanıyor. Çünkü oyuncularda çok ciddi düşüşler olabiliyor.
Evet.
Ama burada en az 3 oyuncunun iyi oynaması gerekiyor ki bunların başına da Udoh geliyor. Ve bu sene takımın lideri konumuna gelen Sloukas.
Kesin. Evet, kesin.
Ama Bogdanovic is needed.
Evet, kesin, evet.
İhtiyaç halinde yani. Çok
Onun da
Aynen öyle.
ihtiyaç.
sakatlığı çok uzun sürmedi mi?
Çok uzun sürdü. Tam dönecek. Abi, hatırlıyor musunuz? Bu cümleyi kullandım ben. Tam dönmek üzereyken bir daha nüksetmiş. O zaman çok korkarım ben.
Ben sakatlığın ne olduğunu unuttum yani. O kadar uzun zaman
Ben de unuttum onu.
Ayak bileği.
geçti ki üzerine. Ayak bileği.
Ayak ama tam dönmek üzereyken bir daha o acıyı hissedip geri adım atması çok tehlikelidir.
Arkanda Bogdanovic.
Öyle mi? Ben adamı çok seviyorum ya. İnanılmaz tatlı bir adam yani.
Çok şeker, ben de seviyorum.
Çok yani sakin.
Ya şimdi tabii o da önümüzdeki sene ismi NBA'de olacak isimlerden biri olarak telaffuz ediliyor.
Fenerbahçe sırayla aldığı Bogdanovic'leri gönderiyor.
Evet.
Şimdi tabii o da sakatlığının uzun vadeye yayılmamasını isteyebilir tabii ki.
İsteyemiyorum.
Tabii ki istiyor.
Sıfırlamadan başlamak çok... Bizim devrimizde öyle değildi ya. Biz ayağımız şişerdi, bandaj yapardı, hadi aslan derdi, oynardık.
Ben senin çok daha altında bir kariyerim oldu, oyuncu kariyerim. Ama yani koç derdi ki oynar mısın oğlum?
Şimdi her şey o kadar...
Oynarım abi derdin. Bandaj yapardın. İşte sürerdin kapsolinleri, mapsolinleri çıkardın.
Bilmiyorum hangisi yani iki tarafta da ben
Ondan sonra perişanlık.
Her devrin kendi doğrusu var.
kendime doğrular görüyorum mesela.
Doğrusu var.
Ben de her iki karar içinde kendimle bağdaştırabildiğim noktaları var.
Evet.
Ama işte hangisinin direkt doğrusu yok, evet dediğiniz gibi yani.
Çok mu yoğun bir maç trafiği var.
Evet.
Bir de telaffuz edilen paralar çok az paralar değil. Yani burada
NBA için diyorsun değil mi?
Sadece para için de değil, kariyer
genel olarak
Genel olarak.
anlamında da öyle ki yani oraya mesela sadece para hedefinden ziyade, yani tabii ki para hedef ama yani bir taraftan da kariyer hedefi var.
kariyer öyle.
Çünkü her yani çocukluktan itibaren bu adamlar yetişirken NBA yıldızlarına hayran olarak yetişiyorlar ve orada bir şekilde olmak istiyorlar.
Evet.
Yani Udoh'la Vesely tamam tabii ki şu anda iyi performansla oynuyorlar yine ama aylarca ha NBA olur mu ha olur muyu bekleyerek şey yaptılar. Yani hani kimsenin ilk tercihi Avrupa basketbolu değil, bunu kabul etmek lazım. Hepsi bir NBA hayalindeler. Çok da haksız sayılmazlar yani hepimiz kabulleniyoruz bu durum zaten.
Tabii bir oyuncu 20 yaşında basketbol kimliğini buldu dersen, 34 yaşına kadar desen 14 senelik bir kariyerim var. Ve bu 14 senede ne yaparsan ondan sonra tekrar normal hayata dönmek zorundasın ve onu dolu dolu geçmek gerekiyor.
Aynen.
Maddi olarak değil mi?
Her
Hem maddi
Maddi hem
anlamda,
olarak hem kariyer olarak.
manevi.
her anlamda.
Yani tabii burada biz hep tersinden alıyoruz. Para başarıyı getirir diyoruz. Bu yanlış.
Başarı parayı getirir kesin.
Yok, başarı paraya gelir.
Başarının para getirmesi lazım.
Zaten çoğu başarılı insanlar parayı Şey olarak düşünmemiş, amaç olarak düşünmemiş, işini amaç olarak düşündükten sonra para geliyor. Öyledir.
Ama öyle ki zaten ben mesela hele ki spor gibi bir sektörde, dünyada sporun şu anki yerini düşünürsek eğer, spor gibi bir sektörde herhangi bir branşta başarılı bir sporcunun, fark yaratan bir sporcunun, hedefini başarı alan bir sporcunun para kazanamadığı bir ortam yok zaten.
Öyle, hayat öyledir zaten. Tabii. Tabii. Yok.
Mümkün istemeseniz de üstünüze atarlar yani
Mümkün değil. Tabii üstüne atar.
Yani üniversite gibi düşünmek lazım.
parayı.
Yani biz nasıl üniversiteyi bitirip 24 yaşında insanların hayata atıldığını görüyoruz.
Aynen öyle.
Onun gibi olması lazım. Yani şimdi biz Furkan Korkmaz'ın kariyerini nasıl planlayacağız? Egemen Güven'in kariyerini nasıl planlayacağız? Kenan Sipahi, bunlar 2 sene önce ülke basketbolunun çok çok önünde, işte ileride müthiş olacak dediğimiz Okben, evet,
Metecan mesela, benim aklıma o geliyor. En çok Metecan üzerinde çok konuşulduğu
Ya.
Emircan.
için.
Yani şimdi bunların hepsi bir değer ama biz bunlara öyle bir paye veriyoruz ki gören Allah Allah tamam
Emircan, Metecan hepsi.
Değil mi?
iş bitti diyorsun. Ama şu anda bir bakıyorsun oyuna girmiyorlar yani.
Aynen.
Yani tamam Okben'le Yeşil Giresun'un modellemesi doğru. Okben'le Emircan burada yol kat etti ama Kenan'ın oyunu geri gitti. Egemen bir hafif bir kıpırdanma halinde. Furkan acaba kiralık mı gitsem? Efes'te rotasyona giremiyor.
Ömer Faruk Yurtseven'in North Carolina State maçındaki görüntüsünü seyrettin mi?
Seyretmedim ama 12 sayı atmış.
O fizik. Ne yapıyor bu Amerikalılar ya?
Onu güzel yapıyorlar.
Güzel tamam.
Yani buradan şunu
Ya bu aldıkları her şeyi bir onlar büyütüyorlar ya, kaslar için de geçerli yani.
<laughs> Ya ne zaman gitti Ömer Faruk Yurtseven?
<laughs> Kaslarda da geçerli.
Temmuz'da mı gitti? Ağustos'ta gitti. Ya 5 ayda Merve inanamazsın ya.
Evet. Yok biliyorum yani, çok enteresan şey oluyorlar.
onları
Structure değişmiş yani.
Büyüyorlar.
Bir anda değişmiş yani.
Çok büyüyorlar. Çok.
Şaka gibiler yani.
Büyürsünüz yani, burada da büyürsünüz büyümek istiyorsanız da başka bir şey. Onların bir hardcore bir programları var yani, ona giriyorsun.
Var var. Evet.
o zaman Fener'le ilgili son şunu söyleyelim.
Evet.
Şimdi tabii Panathinaikos'un ilk 4 için devreye girmesiyle beraber yani şu anki tabloda söylüyorum. İlk 6 takım CSKA, Real Madrid, Baskonya, Fenerbahçe, Olympiakos, Panathinaikos. Burada tabii Olympiakos'la Panathinaikos'la da ayrı bir parantez açalım. Hiç özlerinden vazgeçmiyorlar ve hep oradalar.
Hiç.
Ya artı
Aynen. Ama Barcelona için demiyor muyuz özünden vazgeçmenin sıkıntısını çekiyor diye?
Hep Yunanlı oyuncular oynuyor. Hep doğru yabancıları buluyorlar.
Merve de çok güzel bir şey söyledi. Barcelona'dan hep söylemiyor muyuz?
Özünden vazgeçmesinin sıkıntısını yaşıyor kaç senedir.
Özünden vazgeç. Ama
Tabii canım.
Düşe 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 dibe vurdu yani.
o
Maccabi
Maccabi için de söyleyebiliriz.
Olympiakos bir tık önde ama Panathinaikos'a göre. Standart olarak.
hiç belli olmaz ama sonuçta ikisi de hep burada.
Hep burada.
Baskonya doğru transferler yaptı.
Hep aynı.
Hep aynı yine burada.
Bana da şöyle bir ironi var orada. Xavi Pascual Barcelona'yı özünden vazgeçirme adımını atan hoca olarak gelip de Panathinaikos'u biraz ayağa kaldırıyor olması da biraz şey oldu yani.
Ama her takım değişikliği ve ülke şehir
Bilmiyorum.
Oynadığı basketbolu değiştiremiyor ama Panathinaikos'un.
değişikliği
İşte o yüzden mi acaba?
Diamantidis'in bırakmasından sonra bir tane o kişiliği bulması lazımdı.
Evet.
Kalatis ben buradayım diyor.
Nick Calathes ama getirmedi değil mi? Pana'nın kendisi getirmiştir. Management.
Yani
Pana'yı.
Mesela yani Barcelona çünkü o şeyin ruhun nasıl, ruh mu dedik, gelenek mi dedik, yok, özünden vazgeçmenin
buluyorlar yani düz.
Evet.
ilk adımlarını Pascual attı tercihen veya zorunluluktan bilmiyorum ama burada belki de evet o geleneği kırmak mümkün değil.
Ama bence Türkiye'ye en uygun basketbol Yunanistan basketbolu.
Evet evet.
%100 katılıyorum.
Biz yani birini modelleme yapacaksak bence ne Sırbistan ne İtalya ne İspanya. Bize en uygunu Yunanistan.
Yunanistan.
Yani işte Olympiakos takımı Papanikolaou haftalardır bekliyor. En son maçta en sonunda 16 sayı atmış. Çünkü orada bir başarı gelecekse tabii ama hep çırpınıyordu.
İşaretler gelmişti ama onunla ilgili hatırlıyor musun? Ben de söylemiştim.
O ritmini kaybetmiş.
Evet. İşaretler gelmişti.
Printezis de öyleydi ilk oynadığı zamanlarda.
Printezis, Spanoulis, Papanikolaou. O takımın
Ne güzel üçlü değil mi?
Evet.
<laughs> Süper tabii.
ama üçünden verim yakalarsa her türlü sonucu yaparlar.
Her türlü sonucu yaparlar.
Ama işte onu o
Ama ısrar ediyorlar ama onda.
Evet.
ısrar, işte onu söylemişim. Bizde öyle bir şey, bir şey karakter yaratmakta zorluk var ya da tahammül yok.
O kadar güzel bir yere geldik ki bence o bir yarım saat, bir saatlik bir şey bence.
Tamam. O yüzden başka gün mü yapalım diyorsun?
Program. Hayır, Mert'ten fırça yiyoruz devamlı.
<laughs> Ha, okey, tamam. O zaman tamam.
Kesin kesin diyor. <laughs>
Biz böyle Panathinaikos Fenerbahçe mücadelesini Türk-Yunan basketbolu halinde değerlendirmeye doğru götürdük.
Aslında böyle bir program yapabiliriz.
Ama bir gün yapabiliriz öyle, evet.
Evet, bir gün bir Türk basketbolu üzerine bir iki konuk
Evet. Ülkeler basketbol kültürleri falan gibi.
Vallahi her şey olabilir de burada.
alalım.
Gidip bence Yunanistan'da yapalım onu, güzel olur.
Selanik'te mi Atina'da mı?
Atina'da.
Atina'da.
Evet, ben güzel restoranlar biliyorum.
Ben Selanik'i tercih ederim. <laughs>
Gider böyle güzel güzel konuşuruz dedim.
Güzel restoranlar biliyorsun.
Şeyde yapsak hemen
Kek yapan yerler var mı orada?
Keki ben yapacağım ya, hayatta yaptırmam.
İpsala çıkışı şey var. Alexandropoli, Dede Ağaç.
Arabayla gidersek okey ama uçakla gideceksek Atina. Neyse biz bir karar verelim neyle gideceğimize, ona göre size haber veririz. Teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Fenerbahçe'nin Panathinaikos mücadelesini aynı zamanda yeme içme ve Yunanistan gezimize dair de değerlendirmelerimizi bitirdik efendim. Yeniden buluşuncaya dek hoşçakalın.
Hoşça kalın.